Hepinize selamünaleyküm. Bugün Survival Games'imiz arkadaşlar. Survival Games 11. bölüm karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi güzel bir şekilde ortaya gidelim. Bugün ses değişiminden bahsedeceğim. Ses evrimi değil bu arada. Hani böyle ses inceliğinden sonra kalınlığına falan ondan değil gençler. Dur, şuradaki sandığı açmadılar. Açılır mısın? Hop. Nice. Güzel. Gençler bugün mikrofonumdan hani mikrofon değiştirecek miyim kötü falan yani o yorum o şeylerden bahsedeceğim. Mading ding dong. Hızlı olsana reis. Dur hop hop. Güzel. Şimdi ortada adam varsa üstüne atlamak istiyorum. Üstüne atlamak istiyorum seni. Gel buraya. Yes. GG. Hop. Hop hop. Çok güzel gençler. Arkadaşlar bugün işte dediğim gibi kullandığım programı göstereceğim size. Ses için göstereceğim değil. Söyleyeceğim adını falan. Öyle ya, sesten konuşacağız arkadaşlar bugün. Bu demiri atmış reis. Pro işte. Prolar demir atar yere. Pro dediğin demir yere atar. Yes. Şuradaki kasayı yiyelim. Hop. Hop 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 hop. Bu arada arkadaşlar ekipmanlarımı yeniledim. Onu da istiyorsanız videosunu çekebilirim size. Ya, istiyorsanız. Dur abi, buradaki sandığı açmışlar. Tamam. Hop hop. Burada sandık vardı ama yok. Var ama yok. Neyse, hemen şurada içeride adam var gençler. Ben onu üpletmeye mi gitsem ne etsem? Üpletmeye gidelim. Reis gel hadi, üpletmeye gelelim seni. Dur. Dur, ne oluyor? Dur. Arkadaşın tepesine binmek istiyorum. Aa, bir dakika lan. Benim canım da olsun. Bir dakika dur. What the fuck? Yes. Çok az kalbim kaldı. Güzel. Nice hocam. Bir dakika beyler. Hop tamam. Lan tepede adam var. Tepe. Ne oluyor lan? Ha. Gençler dediğim gibi yok ben bir şey demedim. Neyse. Mikrofondan rahatsız olan arkadaşlar var. Mikrofon değiştir diyenler var arkadaşlar. Bunu cidden bana söylediler. Skype'te söyleyen bile var. Bu mikrofonu yani yeni headset aldım arkadaşlar. Dediğim gibi yeni ekipmanlar. Headset aldığım için mikrofonu şimdiden değiştirmek istemiyorum. Birazcık hani zaman geçsin. Onun yerine yeni programlar kullanacağım arkadaşlar. Sesin daha net gelmesi için. Ben de uyuşuyorum sesimde arkadaşlar. Ben bayağı ses konusunda uyuşuyorum. Kanka gelsene. Hop. Hadi pampa gel. Motherfucker. Hop. Bir tane vurduk.
Adam gelmiyor. Evet. Baya kaçıyor. Öleceksin oğlum, niye kaçıyorsun? Ya bence kaçmasın. Ona söyleyin de kaçmasın. Gel buraya. Easy boy, come on. Gel sen lan. Sık çaldırma bana bak. Aa, skill varmış adamın. Gel kılıç vereyim. Dur, kılıcım yok ki. Adam tek yedi. Dur. Hop. Adamın kılıcı varmış. Mal herif. Dalsaydın ya. En azından kalbim giderdi. Belki ölürdüm. Mallığıma denk gelirdi. Neyse. Ben direkt hemen şuradaki şeye gideyim gençler. Dur lan, ben rotama gitmedim. What the fuck? Ya at şunları ya. Onlar yenir mi? Bazen yiyorum. Neyse. Üf, sineklere gel. Suyumu da içeyim. <laughs> Dur abi dur. Tamam neyse gençler, ben direkt söyleyeyim dediğim gibi arkadaşlar, şimdi direkt mikrofon almayacağım. Premium olsun olsun bu olsun ama hani mikrofon almayacağım arkadaşlar. Yeni headset aldım ama belki hani alma durumları olabilir. Hani alabilirim. Ama sanmıyorum yani. Şimdi alsam bile arkadaşlar hani çok bayağı böyle headset kullandım. Yani bu kanal açana kadar yani her ay bir tane böyle headset veyahut da mikrofon değiştirdim. Bu arada Stores'un 2.0 mıydı 2.1 miydi? USB mikrofonu kullandım arkadaşlar. Onu da söylemişimdir ben bir ara size. Ama zaten şey yaptım. Kanalı reset attığım için o videoda gitmiştir. Onun videosunu çekmedim. Kutu açılımı değil. Sadece şey ne derler? Adını söyledim arkadaşlar. Belki söylememişimdir. Şöyle. Dediğim gibi arkadaşlar bayağı headset değiştirdim ben. Şimdi alsam dandik bir şey almak istemiyorum. Dandik bir şey alırsam zaten tekrar değiştirmek zorunda kalıyorum. Ondan dolayı bayağı zaman geçsin böyle Behringer veyahut da Blue Snowball Ice. Behringer'den kastım arkadaşlar Blue Snowball Ice bayağı güzel. Hani böyle ben ona şey diyorum. Hatta bir yerde map var. Holiday Resort muydu? Neydi? Adrenalin miydi? Orada böyle direk var. Adrenalin'de direk var. Oraya Blue Snowball Ice mikrofonu diyorum hatta ben. Dur. Neyse. Hop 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 hop. Şöyle abi. Bunu 3'e al. Bunu böyle yap. O pro. Neler yapıyor? Dur. 4 5. 4. Neyse. Şöyle. Devlet su işlerine dön. 4 5 6 7 10 10 tekrar 3. 3 ne ya? Dediğim gibi gençler, mikrofon şimdi almayacağım. Baya böyle biraz daha şey yapalım. Zaman geçsin. Headset böyle biraz eskisin. Ya zaten headset'in mikrofonu o kadar süper değil ama o kadar kötü de değil arkadaşlar. Ben sadece biraz uyuşuk konuşuyorum. Bir de programımda biraz sıkıntı var. Audacity. Evet, Audacity'yi indirdiğim için şimdi şu anda Audacity'den şey yapıyorum zaten, ses kaydı alıyorum. Audacity'yi indirdiğim için arkadaşlar böyle bayağı sesim iyi gelebilir. Bir de YouTube'a attığım zaman bayağı uyuşuk geliyor sesim. Niye öyle bir şey oldu hiçbir fikrim yok. Oyunun sesi gelmiyor, kusura bakmayın. Geliyordu o. Neyse. 30 FPS çekiyorum. Ben bunu 50 FPS yapacağım. Yoksa Tatır tatır ekran titriyor mu? Ne oluyor? Bir şey yok, ekran titremiyor. Şey oluyor. Bu arada arkadaşlar default pack değil. Default challenge yapacaktım, unuttum sonra. <laughs> Dur abi, dönüşelim. Dönüşelim. Dönüşelim, şuradaki sandığı alalım. Dönelim dönelim. Ne dönüşelim abi? Olta yok. Olta olta, ben pro. Ustası bakalım. Yanlış yaptım. Tamam neyse. <laughs> Sıçtık. Dur abi, şuradaki sandığı açalım. Açamıyorum. Sandık açamıyorum. Dur. Şuna birlikte şey yapacağım ya işte o, ne diyorlar ona? Birleştireceğim. Şey olmasın. Ziyan olmasın. Hop. <gasps> What the fuck? Evet, yukarı çıkalım. Allah söyleyemedim lan. Ay, adam. What the fuck, what the fuck. Oh, oh, Aliovera. My ding ding dong. Abi niye ok atamıyorum lan? What the fuck? Gel. Ay, bismillah dur. Abi dur dur dur. Ayarlara girmem lazım. Ayarlara girmem lazım. Ayarlara girmem lazım. Ve GG. Bir dakika abi, dur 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 dur. Bloklar farklılaştır kapalı. What the fuck? Oyuna ne olduysa değişik değişik şeyler oldu bir arada. Bir dakika dur. Şöyle ham. Böyle mouse yerden <laughs> yere çarptım klik yaparken geçti. Mouse böyle kırılmış <laughs> kırılmış, bakın kırılmamış, tamam. Neyse. Dur. Ay tamam gözüm. Ortaya gidelim biz. Ortada reis var. Kanka. Selamünaleyküm, hayırlı işler. Ve bu da 2 kill. What the hell? Double kill. Tamam. Şöyle ben direkt bir tane çakmak yapmak istiyorum. Şunu da atalım. Hı, tamam. Hop. Hop. Güzel gençler. Ortadaki sandığı adam şey yapmış. Lootlamış. Baktık. Bakmış yani. Tamam neyse, ben burada pusabilirim. Adam kovalayabilirim ama adam yok tabi. Aa, 30 saniye kalmış deathmatch'e. Tamam gençler, video çıkmış bulunmakta. Deathmatch'e kaldık zaten. Artık deathmatch'e çıktı. Kaldığımız zaman arkadaşlar videoyu yükleyeceğim. Ama oltamız yok. What the fuck? Dur, sanki oltayı pro kullanıyoruz. Pro ben. Neyse, 11 tane şeyimiz var. Dur, ben niye ortaya gitmedim ki ya? Tüh. Ortaya gidip yay falan yapabilirdim. Ya neye yok ya? Mama konuşuyorum.
Neyse dur. Oh bro. Al diamond. 2 1. Şşt, ben istiyor musun? Al lan. Oğlum. Bakmıyor bak ya. İnsan rakibine bakmaz mı çocuğum? Ya hocam gel buraya. Salak niye geziyorsun? <laughs> Salak. Gerizekalı bak buraya. Şş, al al. Oğlum. Beyinsiz. <laughs> Salak bak abi nasıl geziniyor. <laughs> Abi ne bak. Al sana diamond al. Al gerizekalı al. Al al diamond. Puh, beyinsiz. Dur şu Gapple'ı yiyelim de alalım. Hanemiz. Öldüm mal, ben sana diamond atacaktım. Gerizekalı diamond sword yap kapışırdık. Neyse gençler, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Dediğim gibi mikrofonu değiştirmeyeceğim. Ama sesim kötü gelebilir. Onun için programlar kullanıyorum arkadaşlar. Neyse, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve